Hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'ın 10. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, video dışında biz <laughs> Demir'le birlikte Nether'a gittik. Altın Bastion bulduk.
Allah.
Altın kastık biraz.
Kaç kere ölümden döndük.
Öldük de zırhlarımız gitti maalesef. Benim göğsüm vardı bir tane tamirli, kırılmazlık güçlü, korumalı. Maalesef gitti. Yapacak bir şey yok ona. Şimdi arkadaşlar ben video dışında bir köylü çıkardım. Verimlilik 5'li ve koruma 4'lü köylüm vardı biliyorsun. Benim onlardan şimdi zırh, onlardan eşyaları alıp basacağım abi kendime full full artı full koruma 4'lü verimlilik 5'li zırh yapacağım şimdi. Umarım güzel olur. Şimdi gördüğünüz gibi bende verimlilik 5 var. 3 tane. Daha var mı? 4. 4 ve 5 tane verimlilik 5'im var. Şimdi gidip biraz koruma alacağım. Zırhlara büyü basacağım. Ve bunlara da büyü basacağım. Şu küreğimle baltam tamam. Küreğim balta tamam. Bir de kazma yapmam lazım. Kazmam gitti. Neyse. Hemen gideyim ve yapayım bakalım. Evet arkadaşlar, bütün <laughs> malzemeleri aldım. Envanterim full kitap. 37 level'la bunu basmaya gideceğim. Trade yaparak çok çok hızlı level kasılabiliyor. O yüzden şimdilik trade'le
Evet. Yani bayağı iyi.
trade yapıp level kasacağım şimdi. Tabii örsüm yok. Hemen bir tane örs yapayım kendime. Şuraya. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben göğsümü yapmak istiyorum. Göğüslüğüme şu anda tamirleri alayım. Envanterde yer yok ama.
Darbe 2, savurma 1, kırılmazlık 2.
Tamir. Tamir. Bir tamirim var zaten. Şimdi buna öncelikle bir tane tamiri basmak istiyorum. 2 level. Bastık. Kırmızı 3. 4 level. Bastık. Nerede abi? Koruma 4. 7 level. Bastık. Mis gibi oldu. Koruma 4. Kırılmazlık 3. Tamir. Göğüslüğümüz artık kırılmaz. Şimdi gelelim bota. Şimdi arkadaşlar bugün storage room yapacağız. Ve tarlayı bitireceğiz. O yüzden hadi hemen işe koyalım. Malzemelerimiz bunlardı galiba. Yok bunlar değil. Tamam, ben malzemeleri ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Malzemelerimi aldım. Yani aklımdan bir şeyler aldım. Şimdi farm yerimi bitireceğim. Demir de öldü. Demir iyi misin?
Hayır.
Kaç level'ın gitti?
20.
Diyorsun. Ben buraları en son kasmıştım.
Teşekkür ederim.
Işıklandırma buralara yetmiyor. O yüzden şimdi arkadaşlar şöyle bununla aynı eşit hizada yapacağım ışıklandırmayı. Şuradan itibaren şuraya. Şuradan itibaren şuraya. İtibaren de şuraya. Böyle aynı yeri diğer karşıya da hemen yapalım. Şuraya.
Aynı eşit değil mi? Şöyle şuraya lan. Ve de şuraya. Tamam. Fenerler işim bitti. Buralara toprak koymam gerek. Onu koyarız sonra. Şimdi şuraya bir sınırsız su kaynağı yapacağım. Böyle. Lan buz oldu. Heh. Niye oldu lan? Lan buz niye oluyor bu?
Atkı koruması 3, kırılmazlık 2.
Ha.
Tüy düşüşü 1.
Arkadaşlar. Krallaştırıcı yürüyücüyüm olduğu için su buz olup duruyordu. Oluyormuş. Ben de diyorum niye oluyor? Çıkar şu botu. <laughs> Heh, tamam. Şimdi farm yerimiz 4'e 4 olacak. Yani 4 ve 4'e 4 diyorum pardon. 4 genişlik 20 uzunluk falan olacak yani. O yüzden şimdi ayarlamam lazım. Şöyle su buraya koyarsam şey olmaz. Lan. Dur dur. Şöyle. Birinci suyumuzu koyup şurayı mesela sürersek şey olmaz. Şöyle suların içine iskele koyacağım ki güzel dursun. Şöyle bakın iskeleyle çok daha güzel oldu. Aynı iskeleleri buraya da koyarsak su gözükmüyor bildiğiniz, hani şeymiş gibi duruyor ve çok hoş bir duruyor yani. Şimdi buraya da full buğday ekeceğim. Burası patates havuç olarak ikiye ayrılıyor. Şuraya bir tane koyup buraya da tabela koyacağım. Burası havuç, burası patates diye. Buraya da full buğday ekeceğiz. Buğday. Gelelim buğday alıp gelelim, ekelim. Bir tane de tabela yapayım. Evet arkadaşlar, ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Şimdi storage room'un yapımına geçiyoruz. Ben malzemelerin birazını ayarlamıştım. Hatta alayım şuradan hemen. Buraya şöyle taşları fırında pişirdim. Biliyorsunuz geçen bölümde de 3,5 <laughs> pişirdiğimiz taş vardı. Unutmuştuk. Onları da aldım. Şimdi onları kullanacağız. Merdiven falan yani yapacağız. Hatta şu 16 ile 8 tane merdiven yetmez. 16 ile daha 16 tane merdiven yapacağım. Öncelikle girişimiz buradan olacak. Şöyle bir girişimiz var. 3 blok. Şöyle merdivenlerimizi koyacağız. Böyle. Sonra burayı kazacağız full. Underground bir yer olacak. Yani yer altında bir sandık odası olacak ve büyük olacak bayağı. Yaklaşık 60 sandıklı falan yani yeter herhalde. Yetmezse büyütürüm. Neyse hemencik başlıyorum. Burası da böyle olacak. Yapacak bir şey yok artık. Şurası basık biraz ama hani şöyle yapabiliriz maksimum. Tamam böyle olsun. Buralar kötü oluyor ama neyse işte. Olduğu kadar olmadığı kadar diyorum. Ve başlıyorum. Arkadaşlar buraya da şöyle şey yapacağız. Şurası şöyle olacak. Buradan 2 blok, yani 3 blok genişlikte 2 blok ilerleyeceğiz. Lan kazmam şöyle, hatta size göstereyim hemencik. Şöyle şuradan Kırarsak tamam. Buradan iki blok gidince şöyle bir şekil çıkıyor. Sonra buradan bir blok daha gideceğiz. Şöyle iki de. Böylelikle bakalım. Aynen böyle bu şekilde bir görüntü çıkacak. Şöyle şöyle döneceğiz burayı. Aynısını buraya da yapacağız falan filan. Kömürleri alalım. Şimdi arkadaşlar şimdi aynı tarafa yaptım. Şimdi şey yapacağız. Şöyle iki tane yapacağız. Yani şöyle yine aynısını bir tane daha buraya yapacağız yani. Basit yine 6 5 3. Aynı kuraldan devam. Şöyle ben buraya yani genişliğinde kazacağım. Genişlik daha kazıp burası blok olacak. Böyle üstten birleşen bir ama iki kez birleş. Heh. Bu kadar basit, bitti. <laughs> Şimdi sadece kazacağım. Arkadaşlar şöyle yapacağız. İki blok yine bırakacağız burada. Kazacağız iki bloktan sonra. Ardından şöyle bir dakika göstereyim. İki blok bıraktık aynısı gibi. Sonra bir blok bırakıp geri gireceğiz. Yani bunun aynısını, yani karşıdaki duvarın aynısını yapacağız. Bir bloktan sonra da gördüğünüz gibi içine şöyle oyacağız. <laughs> 4 blok. Bu kadar basit. Şimdi ben buraları oyacağım ama önce uyuyalım.
Ki demir yok artık düştü.
Evet arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey oldu. Bir sonraki bölümde netherite bulacağım arkadaşlar umarım. Şu bölüm storage'i bitireyim.
<chuckles>
Depoyu. Bir sonraki bölüm netherite'ı bulacağım. Çünkü bu bölüm 2 saat oldu şu ana <laughs> kadar. Sadece ne yaptık? Farm yerini yaptık. Bir de bu odayı yapmış olacağız. 1,5 saate yakın sürede. O yüzden şimdi netherite ararırsam 5-6 <laughs> saat olur. O yüzden hiç netherite bu bölüm aramayayım. Bir sonraki bölüm netherite bulacağım.
Aa, Netherite çok zor bulunuyor.
O da 2 saat sürer çünkü sonraki bölüm onu yaparız. Şimdi şöyle yan bloklarımıza geçelim. Gördüğünüz gibi aynısı böyle oldu. Şimdi buralara 6'şar blok yukarı çıkacağım. Eşit hizada yani. Öyle. Hemencik o yukarıdakini kıralım. Hadi koy. Tamam, hemencik şu yukarıdaki odunu kırarsak okey. Böyle olacak. Sonra ay bunu yanlış koydum. Pardon pardon pardon. Burası böyle olmayacak. Burası ladinden olacak. Şöyle. Sonra buralar da ladinden. Buralar ve buradan de böyle olacak. Aynısını hemen bu tarafa da yapıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve hemen aynısını da buraya da yapacağım.
Heh. Gel bakayım. Tamam. Yine 6 tane blok yukarı çıktım ve okey. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Birazcık meşalelendirelim de yaratık da olmasın. Aynen böyle. Şimdi buraya da yapacağım aynısını. Evet arkadaşlar, tavanımız bitti. Finito. Burayı da şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi böyle bir burayı yapacağız. Ardından içeri yapacağız. Ya da en son burayı yaparım. Bakarız. 7 level oldum bu arada ticaret yaparak. Yine güzel oldu. Şimdi zemini yapmak lazım. Bir de sandıklar kaldı. Devam. Evet arkadaşlar, dekorasyonlar bitti. Yani birkaç bir şey daha eklersem eklerim. Yaprak maprak falan derken. Şimdi sandıkları ekleyeceğiz. Sandıkları eklemek için şöyle bunları ekleyeceğiz buralara. Şöyle şunlardan. Sandıkları getirelim hemen. Elimde ne kadar var bilmiyorum ama yetmezse kasarım. 12 tane sandığım var. Şu blokların hepsini alıyorum. Hepsiyle sandık yaparız. Var mı başka? Tamam o zaman. Bunlarla yapacağım artık ne kadar çıkarsa sandık. Şuraya da ben bir tane crafting table ama işte olmuyor. Neyse kalsın. Bakarım crafting table'a. Şöyle double chest'leri koyacağız. Sonra bunları tabii ki de ineklerin derileri sayesinde şeyde alacağız. Sandık yapmam lazım benim. Yetmez. Mesela bir tane daha. Maksimum 14 tane daha yapabiliyorum. Okey, buraya ben biraz gidip odun kasayım. Sandıkları fullleyeyim. O kadar yaptık yani. Hemen geliyorum. Arkadaşlar anca bu kadar koydum tekrardan. Fullenmiyor abi, o kadar dolu ki. O kadar fazla şey var ki. Şu an burada demir. Söylüyorum bak, söylüyorum dinle. 80 tane sandık var.
İyi.
Bana yeter.
Yani.
Yani daha fazla da olacak. Şu an maalesef odunum yok. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. 10. bölümünde böyle oldu. Yani güzel oldu bence. En son şöyle dekorasyonları yapacağız işte. Şöyle biraz daha sandık yapacağım. Böyle 17 tane daha yaptım. Bakalım yetecek. Tabii ki de yetmeyecek. Nereye yetiyor? <laughs> Böyle koyalım şunu da bakalım. Tamam durun. Daha odunum var. Bekleyin. Bitireceğim abi en sonunda. Evet. 33 sandıktan 8 tane kaldı. Ve bitti arkadaşlar. Şuraya da şu koyduğum an yani artık bir tek dekorasyonları kaldı. Ya işte yaprak ekleyersem ekleyeceğim. Yani ekleyeceğim zaten her türlü.
Şöyle mesela ladin yaprağım var mesela birazcık. Bunlardan ekleyeceğim. Böyle kenarlara. Bunlar da işte hava katacak şöyle. Buraya makine alanı yapacağım. Örs mörs koyacağım. İşte crafting table oraya koyacağım. Fırın koyarım. Falan filan. Şuraya çit koyacağım. Mesela çitlerle fenerlere bağlayacağım. Yani böyle direkt normal koymayacağım. Çit de ekleyeceğim buralara. Falan filan son yerler kaldı yani. Son birkaç detay kaldı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.